Merhaba arkadaşlar. Ben çılgın bilim insanı Yağız Kemal Çelik. Bugün sizlerle hidrofobik yüzeyler hakkında bir deney yapacağız. Hazırsanız deneye geçelim. Cam kabın dış yüzeyine elektrik bandını herhangi bir şekil oluşturacak biçimde yapıştıralım. Kabın elektrik bandıyla şekil oluşturduğumuz yüzeyine sprey vernik sıkalım. Vernik uygulamasından hemen sonra kurumasına fırsat vermeden tüm yüzeye deodorant sıkalım. Bu işlemi açık havada ya da hava dolaşımı sağlayan bir ortamda yapalım. Şimdi vernik ve deodorant sıktığımız yerleri kuruması için 1-2 saat bekleyeceğiz arkadaşlar.
2 hours later.
Bir kaptaki suya birkaç damla gıda boyası damlatalım. Cam kabın üzerine yapıştırdığımız elektrik bantlarını çıkaralım. Suyun cam yüzey üzerinde yayılışını daha kolay gözlemleyebilmek için cam kabın iç tabanına beyaz kağıt yapıştıralım. Boyalı suyu yavaşça cam kabın dış yüzeyinde gezdirerek dökelim. Elde ettiğimiz cam yüzey su geçirmeyen akıllı bir yüzey haline geldi. Böyle yüzeylere hidrofobik yüzey de denir.
2 hours later.
Cam kabın üzerine su döktüğümüzde su elektrik bandıyla kapattığımız ve hidrofobik kaplama yapmadığımız yüzeyde toplanır. Su hidrofobik kaplama yaptığımız yüzeyden hidrofobik kaplama yapmadığımız yüzeye doğru hareket eder. Hidrofobik ifadesi su anlamına gelen Yunanca hydro ve korku anlamına gelen phobos kelimelerinden oluşur ve sudan korkan ya da suyu sevmeyen anlamına gelir.
2 hours later.
Bugünkü deneyimizi beğendiniz mi arkadaşlar?
Şunu unutmayın arkadaşlar. Atatürk'ün dediği gibi hayattaki en hakiki mürşit bilimdir, fendir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilimle kalın.